Efendim bugün stüdyomuzda gündemimiz Türkistan dedik. İlk konuğumuz Kastamonu Üniversitesi'nden yardımcı doçent doktor Sayın Yasin Şerifoğlu. Kırgızistan özelinde genel bir Türkistan değerlendirmesi yapmak istiyoruz programımızın ilk bölümünde. Şerif, Sayın Şerifoğlu hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, biz hep diyoruz ki Türkistan'ı konuşurken e, işi de aşkı da Türkistan olan insanlarla yolumuz bir yerde kesişiyor diyoruz. Sizin de öyle e, biliyoruz ki e, Kırgızistan üzerinde bir değerlendirme yapacağız ama siz bir hocasınız, bir akademisyensiniz. Öncelikle eğitim ilişkileriyle başlayalım. Ee, Türkiye, Kırgızistan, Türkiye, e, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin eğitim ilişkileri gerçek potansiyelini yansıtıyor mu? Mevcut durumu nedir?
E, tabii öncelikle e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak hı hı. E, biz e, bin dokuz yüz doksan birden sonra bütün e, Türkistan'daki Türk topluluklarının bağımsızlıklarını büyük bir heyecanla karşıladık ülke olarak ve hemen akabinde e, ciddi manada e, ilişkilerin e, geliştirilmesi adına çalışmalar başlandı. Bu çalışmaların bir ayağını da eğitim oluşturuyor. bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren e, Türkiye'nin e, hem devlet olarak hem de bazı e, sivil toplum kuruluşu diyebileceğimiz e, kuruluşlar tarafından bölgede eğitim faaliyetleri başlatıldı. Hı hı. E, bin dokuz yüz doksan ikide öncelikle e, Allah rahmet eylesin, burada ismini e, mutlaka anmak gerekir. E, rahmetli Profesör Doktor Turan Yazgan hocamız. Türk Dünyası, evet, evet.
Şerefle anarız bu ismi Detay on üçte Turan Yazgan hocamızın ismini.
Evet. E, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı e, üzerinden Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Azerbaycan'da, e, Tataristan'da e, bir kısmı ilköğretim, bir kısmı lise e, ve daha sonraki yıllarda da fakülteler, üniversite e, kadar ilerleyen e, bir çalışma zinciri e, takip etti.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan beşte biliyorsunuz Manas Üniversitesi, e, Türkiye Cumhuriyeti ile Kırgızistan e, arasında imzalanan bir anlaşmayla e, eğitim hayatına daha sonra bin dokuz yüz yanlış değilsem e, doksan yedi doksan sekiz eğitim öğretim döneminde başladı.
Kuruldu. Hı hı.
Bir de tabii malum bugün terör e, örgütüyle e, terör örgütü olarak e, zikredilen Fethullahçı e, grubun e, bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren bu bölgede çalışmalarını biliyoruz.
Yasin Bey, bu eğitim faaliyetinin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar doğru ellere teslim edilmesi gerektiğini aslında Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz darbe girişimi bize gösterdi.
Evet.
Yani özellikle yurt dışında yapılan eğitim faaliyetleri doğru kişiler tarafından, doğru ellerde olması gerekir ki Türkiye'yi seven, Türkiye'ye sempati duyan, Türkiye'nin çıkarını, menfaatini isteyen e, nesiller yetişebilsin. Ee, siz andınız, bir kere de ben anmak isterim. Rahmetli Profesör Doktor Sayın Turan Yazgan hocamızı e, ne kadar e, doğru insanlar yetiştirdiğini ve aslında Orta Asya coğrafyasında e, görevlendirdiğini biz de görüyoruz. E, FETÖ'de Orta Asya bölgesinde okullar kurmaya başladı.
Tabii ki bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren. Hatta bir yere dikkat çekmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti devlet olarak e, Kırgızistan'la bin dokuz yüz doksan beşte karşılıklı bir anlaşmaya vardı. Oysa bunlar e, bin dokuz yüz doksan ikide bir e, şirket üzerinden, bir e, uluslararası şirket üzerinden e, Kırgız Eğitim Bakanlığı'yla e, okullar e, açabilme adına anlaşma yapmışlardı bin dokuz yüz doksan ikide.
Yani devletten daha önce başlamışlardı bu faaliyetlerine.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, şu andaki mevcut durumu değerlendirecek olursak Ahmet Yesevi Kazakistan'daki Uluslararası e, Ahmet Yesevi Üniversitesi ve Manas Üniversitesi'nin dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgede okulu var mı?
E, malum e, henüz kapanmayan, kapatılmayan okulları var e, Fethullahçı grubun.
Hı hı.
Onun dışında yine Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nın eğitim yapan okulları devam ediyor.
Hı hı.
Ee, bazı yerlerde e, zannedersem uluslararası baskılardan dolayı etkilenip e, kapatılan ilköğretim okulları var ama Azerbaycan'daki, Kırgızistan'daki e, fakülteler eğitim hayatına devam ediyor.
Hı hı. Devam ediyor.
Onun dışında Ahmet Yesevi Üniversitesi ve Manas Üniversitesi çok uzun yıllardan beri hem Türkiye'den hem de Türk dünyasının diğer ülkelerinden e, öğrenci alarak, kayıt ederek e, eğitim faaliyetlerine devam ediyor. Tabii burada az önce sizin söylediğiniz çok e, önemli bir husus var. E, Türk dünyasıyla e, Türkiye arasındaki ilişkiler e, çok çok ciddiye alınmalı.
Doğru.
E, bizim binlerce yıllık e, bir kültür bağımız var. E, bu kadar önemli olan bu e, ilişkileri e, kişilere bırakmak, e, kişilerin keyfine bırakmak, e, hem de e, başkalarının güdümünde siya, e, siyasi olarak uluslararası arenada e, başka güçlerin güdümündeki kişilere ve onların e, faaliyetlerine e, bırakmak çok çok sıkıntılı.
Çok doğru.
Ben sadece bir örnekle, e, tabii ben dilciyim, dil bilim bizim uzmanlık alanımız, siyaset bilimi değil ama e, bir örnekle e, bu karışık ilişkileri e, açıklamaya çalışayım.
Lütfen. Buyurunuz.
iki bin iki bin dört yılları arasında Kırgızistan'ın özellikle güneyi, ki güney bölgesi Kırgızistan'ın jeopolitik bakımdan, e, bakımdan de, demografik e, bakımdan çok önemli bir bölgedir.
Doğru.
E, Kırgızistan'ın güneyinde e, Soros Vakfı'nın çok ciddi çalışmalar olduğuna şahit olduk. Ki biliyorsunuz e, çok yakın tarihte e, Orta Doğu'da, Ukrayna'da, Gürcistan'da yaşanan bazı olayların bu vakıfla doğrudan ilişkilendirildiğine de şahit olduk.
Bu sivil devrim hareketlerinin Soros tarafından organize edildiğine dair pek çok araştırma ve e, açıklama da e, yapıldı.
Evet. Evet. Evet.
Kırgızistan'ın güneyinde de yoğun faaliyet e, altındaydı Soros.
Evet. E, o dönemler tabii yeni bağımsızlık e, söz konusuydu ve ekonomik olarak o kadar güçlü değildi. Kırgızistan e, biliyorsunuz küçük bir ülke.
Evet. İmkanları da sınırlı.
İmkanları da sınırlı. Diğer ülkeler gibi yeraltı, yerüstü kaynakları e, o kadar gelişmiş değil. E, bilgisayar çok önemliydi. E, Kırgızistan'ın güneyinde kasaba kasaba bile sayabiliriz. E, bütün devlet kurumlarında, hatta bir mahalle kütüphanesinde bile bulunan eski bir bilgisayarın e, sağ üst köşesinde Soros Vakfı'nın amblemi vardı. Bunlara şahit olduk. Çok ciddi çalışmaları vardı. Ve biliyorsunuz bin, e, bu çalışmalar iki bin beşte e, Kırgızistan'da da netice verdi ve iki bin beşte Kırgızistan'da da bir ayaklanma söz konusu oldu.
Netice verdi. Hı hı.
Şimdi size bir e, dil bilimci olarak e, aslında çok da fazla göz ardı etmememiz gereken e, bir e, meseleyi Türk diliyle eğitimle ilgili bir konuda e, bununla ilişkilendirerek açıklamaya çalışayım.
Hı hı. Lütfen.
E, bizim Türkiye olarak dünyanın herhangi bir yerinde eğitim faaliyetlerini sürdürürken başka e, hususları dikkate almamız mümkündür. Ama eğer söz konusu olan Türkistan ise, Türk toplulukları ise oralardaki eğitim faaliyetlerimizi istisnasız Türkçe üzerinden yapmamız gerekir.
Yani Türkçeyi yaşatmak için bir emek sarf etmek gerekiyorsa bunun öncüsü e, Türkiye olmalı.
Tabii ki, tabii ki çünkü bizi bunca yıldır, binlerce yıldır bir arada tutan e, kültürümüzün en önemli unsurlarından biridir dil. Bizim varlık yokluk e, meselemizdir Türk dili.
Doğru.
Şimdi e, mesela en büyük sloganlarıydı. Biz Türkçe'ye hizmet ediyoruz, Türk e, topluluklarına hizmet ediyoruz. Ama e, yüksek öğretim kurumlarında mesela e, Bişkek'te Atatürk Alato Üniversiteleri var.
Var.
Ve o üniversitenin eğitim dili İngilizce. İnternet sitesinde Türkoloji bölümü dışında e, bütün açıklamalar, yazılar İngilizce veya Rusça. Size bir örnek vereyim dedim ya az önce.
Hı hı.
O, oraya gelelim. E, iki bin dörtte Alato Üniversitesi'nin e, İngilizce hazırlık sınıfında e, derslerine giren İngilizce hocaları Soros Vakfı'nın Kırgızistan'da gönüllü olarak e, İngilizce e, öğretmeni olarak e, çalıştığı söylenilen az ama aslında e, bir nevi bölgede ciddi manada misyonerlik faaliyetleri ve ajanlık yapan e, Soros Vakfı'nın İngilizce öğretmenleriydi.
Hı hı. Açıkça misyonerlik. Hı hı. Bu da aslında o e, çetrefilli ilişkini ortaya koyan bir e, gösterge, öyle değil mi? Çok ciddi bir gösterge.
Tabii ki. E, tabii bunu detaylandırmak, yorumlamak e, belki bir e, Türkolog olarak benim değil de daha çok e, siyaset bilimcilerin işi.
Evet.
Ben sadece böyle bir örnekten hareketle bu e, karışık ilişkiyi e, gün yüzüne e, çıkarmasına yardımcı olacaktır diye e, vermek istedim.
Gerçekten çok fazla emare varmış. on beş Temmuz'a karşı, on beş Temmuz olana kadar belki de bu emareleri çok görmedik ama on beş Temmuz sonrasında değerlendirdiğimiz zaman özellikle Türkistan coğrafyasındaki FETÖ faaliyetlerini o emareler daha net olarak karşımıza çıkıyor. Türkçe dediniz, bizim de özellikle üzerinde durmak istediğimiz bir konu.
Evet.
Dil varsa kültür var, dil varsa siz varsınız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi eski Sovyet coğrafyasına bakıyorum Sayın Hocam. Rusçanın o ağırlığını görüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Çünkü bu Türk coğrafyasında Rusçanın bu kadar yaygın kullanılması e, gerçekten bizim için bir dezavantaj haline dönüştü. Bunu yaygınlaştırmak için ne yapabiliriz?
Gökçen Hanım, şimdi bir meseleyi dil üzerinden e, vurgulamak isterim. E, bakın, dünyanın büyük sömürü güçleri e, sömürmek için e, kendi etkilerini etkileri altına aldığı toplumlara ilk önce e, dillerinden başlayarak sömürmeye başladılar.
Doğru.
Ruslar Türk dünyasına, Türk coğrafyasına girdikten çok kısa bir süre sonra e, önce kendi vatandaşlarının çocuklarını eğitmek adı altında ama sonra e, yerli Türk ahalinin de çocuklarını e, teşvik ettikleri Rusça eğitim veren, biliyorsunuz e, kızıl diplom dedikleri bir diploma sistemi ki o normal vatandaştan e, birkaç gömlek üstte e, kabul edilir kızıl kızıl diploması olan insanlar.
Evet. Daha kolay iş bulur, daha şeyi yüksektir, prestiji yüksektir.
Evet. Evet, tabii ki. E, Rus okulları açtılar. Bugün Türk dünyasının dört bir yanında Rusçanın konuşulmasının e, en büyük sebeplerinden biridir bu. E, o Rus e, kızıl diplomanın e, kızıl diploma sisteminin var olması.
Doğru.
Afrika'ya bakalım. E, Fransızca ve daha sonraları İngilizce'nin konuşulmasının temel sebebidir Fransızca eğitim veren okullar ve İngilizce eğitim veren okulların açılması. Bir başka hususa dikkat çekeyim. Osmanlı İmparatorluğu'nun e, son dönemlerinde Anadolu'daki yabancı dille eğitim veren okulların sayısına ve bölgelerine bir bakalım. O bölgelere baktığınız zaman e, milli mücadele yıllarında da en ciddi çatışmaların nerelerden çıktığıyla bir ilişkilendirelim onları. O yüzden dil, e, kültürün en önemli inanç sistemiyle beraber kültürün en önemli unsurlarından biri olan dil, e, bizim bugünlerde milli hassasiyetlerimizin tekrar gelişmeye başladığı bu günlerde ekonomi, e, siyaset e, ve askeri e, çalışmalarımızın, ilişkilerimizin yeniden e, millileştirilmeye başladığı bu günlerde bence Türk dili e, tekrar e, hak ettiği önemi görmeli.
Hı hı. Hocam biz bunu kendi ülkemizde korurken bile zorlanıyoruz. Orta Asya ilişkilerde nasıl e, nasıl bir yöntem izlenmesi gerektiği konusu da ciddi bir soru işareti.
Maalesef. Bence e, bizim şu anda oradaki o bölgedeki çalışmalarımızın hemen hemen tamamı daha çok yüksek öğretim seviyesindeki e, gençlere yönelik.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapacağı ikili anlaşmalarla bence bölgedeki ülkelerin milli eğitim e, okullarına, ilköğretim okullarında Türkiye Türkçesi derslerinin verilmesi e, teşvik edilmeli.
Hı hı.
E, ve bizzat Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi öğretim e, elemanlarını göndermeli.
Hı hı.
Yani bu kişilere bağlı yürütülmemeli e, benim kanaatimce. Hatta eğer mümkünse e, bağımsız Türkiye Türkçesiyle eğitim veren ama örneğin Kırgızistan müfredatına uygun, Kazakistan müfredatına uygun, Azerbaycan, Türkmenistan müfredatına uygun Türkiye Türkçesiyle eğitim veren ilköğretim okulları, kreşler açılması e, gerekir.
Hı hı.
Eğer çocukluk döneminde e, bir bireye siz milli hassasiyetleri e, dilin sağlayabileceği e, ve nihayetinde sizi e, koparılmaya götürmeyecek, bütünleştirmeye götürecek bütün eğitim e, birikimini çocukluk yaşta vermeye başlayabilirsiniz.
Alıyorsunuz, doğru.
Yetişkinlik döneminden sonra işiniz çok zor.
E, hocam, dilde fikirde işte birlik diyoruz ya, o ilk kısmı tamamlamak konusunda atacağımız her adım e, diğer safhalara geçme konusunda da elimizi kolaylaştırıyor.
Kesinlikle.
E, tercümanın yaptığını yapmak, yani bir iletişim dili ve bir bilim dili olarak e, Türkçeyi ortak bir Türk dili oluşturmak konusunda çalışmalar da var.
Evet.
Doğu Türkistan'dan başlayın Balkanların içlerine kadar o e, geniş Türk coğrafyası içerisinde kullanabileceğimiz ortak bir iletişim dili noktasında Anadolu Türkçesi bir adım önde mi, yoksa diğer kardeşlerimize haksızlık mı yapıyoruz?
Şimdi bugün itibariyle e, bir gerçeği ifade etmek gerekir. Hakikaten Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar Türkçe konuşarak gezebilirsiniz, dolaşabilirsiniz.
Hı hı.
Bu bizim anlaşamıyoruz e, dediğimiz e, durum sadece e, lehçeler arası farklardan kaynaklanan bir durum.
Doğru.
Ve farklı bir dil konuşmuyoruz. Bizim dilimiz e, aynı dil. E, tabii ki burada e, yapılması gereken çok e, önemli çalışmalar var. Ama e, ortak bir dil, e, ilk önce dilin bir dilin tanımındaki bir kuraldan e, hareketle ifade etmek e, etmek isterim.
Buyurunuz.
Dil herhangi bir kanun kural tanımaz. Dil kendi kuralını, kendi kaidesini kendisi koyar. E, kurallı kaidesi olan e, mesele yazı meselesidir. Bir yönüyle siyasi, bir yönüyle ilmi bir meseledir.
Evet.
Yazıya kurallar koyabilirsiniz. Yazıyı belirleyebilirsiniz ki bizim aslında bugün Türk Cumhuriyetleri ile e, Türkiye dışındaki Türk Cumhuriyetleri ile aramızdaki e, yazı dili farklılığı meselesi de e, daha başka ortamlarda geniş bir şekilde konuşulması gereken bir meseledir.
İnşallah.
E, yazıyı ortaklaştırabilirsiniz ama ortak bir dil sadece bir ülkenin isteğiyle veyahut alınabilecek kararlarla ilgili bir mesele değildir.
Hı hı.
Kanaatimce o sizin Türkiye Türkçesi üzerinden e, dediniz ya, hani Türkiye Türkçesi üzerinden olabilir mi diye.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomik, siyasi, e, kültürel manada e, diğer Türk topluluklarına, diğer Türk e, Cumhuriyetlerine e, lokomotif görevi görmesiyle, e, bir öncü görevi görmesiyle doğrudan ilişkili bir meseledir.
Doğru.
Ben iki bin birde e, Manas Havaalanı'na indiğimde e, beni anlayan hemen hemen hiç kimse yoktu.
Hı hı.
E, ama bugün Manas Havaalanı'na indiğinizde e, taksicilerden orada çalışan personele kadar e, hiçbir sıkıntı, e, size hiçbir sıkıntı yaşatmadan sizi gideceğiniz yere kadar götürebilecek, Türkiye Türkçesiyle sizinle konuşabilecek insanlarla karşılaşıyorsunuz.
Çok doğru.
Siz bunu kanunla, kuralla yapmadınız.
Çok doğru.
E, bu kendiliğinden e, gelişen bir mesele ama sizin ne kadar odak noktası olmanızla doğrudan alakalı bir mesele.
Siz güçlüyseniz coğrafyada da güçlüsünüz elbette.
Tabii ki.
Siz örnekseniz coğrafyada da güçlüsünüz. Hocam bir de ortak tarih meselesine bakalım.
Evet.
Ee, Türk Keneşi diye bir kuruluşumuz var. Ee, Türk Cumhuriyetleri arasında daha kurumsal ilişkiler tesis etmek amacıyla kurulan önemli işler de yapıyorlar. Biz de takip ediyoruz. Ee, tarihe ortak bir pencereden bakmak, ortak gözlerle bakmak da hedefleri arasında. Bazı tarih kitaplarına bakıyoruz Türk Cumhuriyetleri içerisinde. E, bildiğimiz ortak olaylarımızı bile bambaşka şekilde anlatmışız. E, yeniden bir tarih okumasına ihtiyacı var mı Türk dünyasının dilde yaşayan dile ek olarak?
Bence e, yeniden bir e, tarih okumak için yeniden bir Türk tarihinin, ortak bir Türk tarihinin yazılmasına ihtiyacı var. E, siz hiçbir zaman Türk dilini, Türk tarihinden e, ve Türk coğrafyasından bağımsız ele alamazsınız. Hı hı. Türk tarihini de Türk dilinden ve Türk coğrafyasından e, bağımsız ele alamazsınız.
Doğru.
Bizim Ankara Üniversitesi çatısı altındaki Dil Tarihi ve Coğrafya Fakültemizin kuruluşunun, isminin o oluşunun e, en önemli sebebidir bu.
Hı hı.
E, dolayısıyla ortak bir tarih için de e, mutlaka dil ve coğrafyanın ilişkilendirilmesi, bu üçünün bir potada eritilmesi ve ortak bir tarihin e, belki e, tarafsız bir gözle e, yeniden yazılması icap ediyor.
Hı hı.
Bu o kadar kolay bir mesele midir? Elbette değildir. Ama bugün itibariyle e, şükürler olsun bizim hem Türk Cumhuriyetlerinde hem Türkiye'de e, bu manada e, çok geniş bir pencereyle bu meselelere bakabilecek e, ilim adamlarımız mevcuttur.
Hı hı.
E, İnşallah en kısa zamanda bu çalışmalar neticelenir.
Siyasi irade, başta söylemiştiniz. E, Türkistan politikası şakaya gelecek bir iş değil.
Değil.
Gelecek vadeden bir coğrafyadan bahsediyoruz. Her şeyden evvel e, güvenliği, Türkiye'nin güvenliği Türkistan'dan başlıyor. Bunu en acı şekilde tecrübe ettik. Evet. Akademisyenlerin omuzlarında da çok ağır bir e, sorumluluk var diyelim e, Sayın Hocam. Türk dünyası ile ilişkilerde o teorik çerçeveyi oluşturmak noktasında akademisyenlerimizin yeterli özeni gösterip göstermedikleri son sorum olsun. Ee, gerçekten bu konuya layığıyla eğilen akademisyen sayısına baktığınız zaman, ortaya çıkan malzemeye baktığınız zaman e, Türkistan, Türkiye'deki akademisyenlerin çalışmalarında yeteri kadar değer görüyor mu?
Şimdi e, benim hocamın bir sözü aklıma geldi. Bizim e, millet olarak e, hakikaten velilerimiz çoktur. E, bizim biraz da deliye ihtiyacımız var e, der.
Hı hı.
E, bu sorunuza biraz da bu pencereden cevap vermek gerekir. E, hepimiz belki e, milletimizi, vatanımızı, bayrağımızı, sancağımızı sevebiliriz. Ama bazı şeyler var ki e, bunlar için biraz deli olmak gerekir.
Hı hı.
Bu konular için elini taşın altına koymak için e, biraz daha farklı bakabilmek gerekir. Bu bir sevda e, meselesidir.
Hı hı.
Bu bir e, ülkü meselesidir. Meselelere e, farklı ufuklardan e, bakabilme e, meselesidir. Farklı ufuklar hayal edebilme meselesidir.
Doğru.
Dolayısıyla bugün itibariyle e, ben yine de çok şükrediyorum.
Evet.
E, Türkiye'deki üniversitelerde Türk dünyasıyla ilişkili çalışan hocalarımızın sayısı hiç de anıms- e, azımsanacak derecede değildir. Türkiye'deki üniversitelerimizin birçoğunda e, Türk Dünyası Uygulama Araştırma Merkezleri adı altında çalışmalar yapan merkezlerimiz bulunmaktadır.
Bir tanesi de sizin üniversitenizde.
Evet.
Hı hı.
E, bunlar hep e, bizi umutlandıran, geleceğe daha umutla bakmamızı sağlayan e, çalışmalar olarak ifade edilebilir. E, İnşallah e, gelecek bizim olacak. E, geleceğimiz ortak olacak.
İnşallah.
E, belki sınırlarımızı birleştirmek değil. E, ama e, dünyada aynı e, sözü söyleyebilen e, Türk toplulukları olarak e, en kısa zamanda yerimizi almayı umut ediyoruz.
Bu güzel